Abi, abi bir şey oluyor. Halil!
Neredesin hey? Kötüleşiyor çocuk.
Hadi gidiyoruz hadi.
Bir yere gidemem ben. Polis duyarsa.
Merak etme, tanıdık yer, polisin haberi olmayacak. Hadi kalkın kalkın kalkın.
Hadi kalk, kalk.
Kalk.
Hadi kalk. Aha! Ya dikkat edin.
Kalk hadi.
Gel.
Çantam.
Tamam ben alırım.
Yardım edin, arabaya yatırın.
Mithat Bey, adamları yakalamışlar, hangara götürüyorlar.
Ne oldu? Tamam. Kim olduklarını öğrenince arasınlar beni.
Baş üstüne.
Hadi.
Allah kahretsin be! Bir de burası güvenli dediniz.
Kardeşim bulana kadar öyleydi.
Onlar olamaz dedim sana. Yavaş.
Halil'in peşindekiler bunlar. Babanın intiharına sebep olanlar. Öğrendiler yerini. Hiç vazgeçmeyecekler. Hiç! Öğrendiler burayı. Sen de artık burada kalamazsın. Klinikten sonra benim evime gideceğiz. Hadi binin arabalara. Hadi. Binin arabalara. Senin arabaya binelim biz de. Hadi. Dikkatli olun.
Bayıldı galiba.
İyiyim ben.
Hadi korkutma Halil beni ne olur. Az kaldı canım. Az kaldı. Ya daha hızlı ne olur.
Yavaş. Yavaş olun. Biri yardım etsin. Doktor yok mu?
Menekşe.
Geldi, asansör geldi.
Alın içeri.
Halil!
Buraya giremezsiniz. Dışarıda bekleyin lütfen.
Çok kan kaybetti doktor bey.
Yarası ağır mı?
Sakin olun, sakin olun. Bakacağız.
Kalk. Kalk gel şuraya oturalım.
Halil'in çantası.
Ben de aldım arabadan, merak etme.
İnşallah geç kalmamışızdır.
Bir şey olmayacak, merak etme.
Nereye?
Geliyorum şimdi. Tamam kızım, tamam tamam. Tamam, Halil emin ellerde. Merak etme, her şey yolunda, tamam.
Doktor çıktı.
Nasıl oldu?
Gayet iyi.
Şimdi görebilir miyiz?
Evet, üst kata odayı aldık.
Kaçıncı kat?
5. kat.
Her şey için teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Halil. Canım.
Lütfen hepiniz doluşmayın.
Gel Zeynep. Gel.
Abisiyim ben.
Lütfen bir kişi.
Acın var mı?
Geçti. Elimi tutunca geçti.
Çok korktum Halil.
Menekşe. Ağlama. Ağlarsan canım daha çok yanar.
Hadi biz de girelim.
Menekşe çıksın öyle.
Tatillerde gelirdim hep.
Nasıl koşa koşa gelirdim bu eve. Halil hatırlıyor musun? Bir keresinde saklambaç oynarken bodrumda kilitli kalmıştık. <laughs>
Aa.
Yorma kendini lütfen.
Evet. Herkesin odası hazır. Evi dolaşmak isterseniz küçük bir tur attırabilirim, ha?
Ya şimdi ondan önce durumu bir konuşalım. Adamlardan haber var mı?
Kaçmışlar, bizimkiler yakalayamamış.
Plakasını alamamışlar mı?
Plakası sökülmüş arabanın, yokmuş.
Bunlar kararlı gelmişler demek ki. Her duruma hazırlıklılarmış.
Benim endişelerim kesinleşti. Bunlar Halil'in peşindeydi, şaka değil. Bundan sonra çok dikkatli olmak lazım.
O evde de dikkatliydik güya. Bir sürü adam koruyordu, ne oldu?
Haklısın ama bunun peşini bırakmayacağım, söz veriyorum.
Menekşe'ye bir şey olabilirdi. Kurşun az farkla sıyırdı onu. İkimizi ateş ettiler biliyorsun değil mi?
Adam iyi nişancı olsaydı ıskalamazdı, merak etme. Belki de gözdağı vermek istediler.
Ben hala sizinkiler olduğunu düşünüyorum.
Peki evi nereden bulacaklar Zeynep?
Canaylardan dönüşte fark etmeden bizi takip ettilerse evi öğrendiler.
Peki neden o gece bir şey yapmadılar da gündüzü beklediler? Hı? Onlar değil.
Her neyse, bu evden benim haberim olmadan çıkmayın lütfen. Eğer çıkarsanız da yanınıza adamlarımdan birini alın. Sana da söylüyorum Zeynep. Bir süre evden çıkmak yok.
Bitsin artık ya, bitsin yeter.
Tamam biliyorum. Çok üzüldün, üst üste geldi ama yapacak bir şey yok. Hayatta olduğumuza şükredeceğiz. Pardon çocuklar ya, pardon. Efendim.
Mithat'cığım neredesin?
Kusura bakma, sana haber veremedim ama yabancılarla uğraşıyorum. Yatırım için gelen adamlarla.
Sen gelemiyorsan ben geliyorum ona göre.
Tamam, tamam birazdan çıkarım. Kağıtları da getireceğim zaten. Hesapları birlikte inceleriz.
Bekliyorum. Geç kalma.
Tamam aşkım, tamam, tamam.
Ah, tamam. İyi böyle, sağ ol.
Çocuklar, bir randevum vardı unutmuşum. Hemen gidip geleceğim.
Hı hı.
Sen de yanına adam almadan çıkma lütfen.
Ben her zaman tedbirliyim, merak etme sen. Dediğim gibi ev sizin, rahatınıza bakın, tamam mı? Hadi görüşürüz, hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Çantam nerede benim?
Burada, burada. Ama ne kıymetli çantam varmış.
Ah, <laughs> sağ ol.
Dur ben yardım edeyim. Kutuyu mu istiyorsun?
Evet. Gariptir. Bunu gördüğüm zaman kendimi emniyette hissediyorum.
Menekşe'nin de küçükken öyle bir battaniyesi vardı. Elinden bırakmazdı. Nereye gitse onu da sürüklerdi.
İşte bu kutu da benim için öyle oldu. Hı. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.